Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte iki tane zeka oyunu oynamak istiyoruz. İrem'le beraber.
Evet.
İrem zeka oyunlarını çok sever. Onun sevdiği oyunlardan seçtik yine. Tabii ikimiz de çok iyi bilmiyoruz aslında bu yeni aldığımız oyunları. Yeni yeni öğrenmeye başladık. Sizlerle beraber de daha iyi öğreneceğimizi düşünüyoruz açıkçası. Biz zeka oyunu oynamayı çok seviyoruz. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Başlayalım şimdi. Öncelikle hangi oyunlardan başlayacağız onları söyleyelim. Elimizdeki oyunları sayalım size. Şimdi burada dokuz taş, 12 taş oyunumuz var.
Burada da Pramit oyunumuz var.
Evet, Pramit oyunumuz var. İki tane oyunumuz mevcut. Öncelikle biz dokuz taş, 12 taş oyunumuzdan oynamaya başlayacağız.
Başlayalım.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi açalım onu bakalım.
Dön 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 dön. <laughs> Açtım.
Evet, çok güzel.
Okuyacak mı kapağındaki?
Tamam, şu yanımda dursun benim. Burada talimatlar var. Nasıl oynandığına dair.
Bunlar güzelmiş.
Bu talimatları da takıldığınız yerde bakacağız artık talimatlara da. İki farklı renk taş var. Gördüğünüz gibi biri kırmızı, biri de siyah.
Biri siyah.
Takım oyuncularından biri kırmızıyı, biri de siyah tercih ediyor. İrem siyah tercih etmek istedi.
Siyah oldu.
İremciğim, kaç tane siyah taşımız var? Say bakalım.
Niye siyah seçtim? Çünkü ben hiç kırmızı sevmem.
Ha, kırmızı rengi sevmediğim için siyah rengi.
Maviyi, siyah falan severim ama kırmızıyı sevmem.
Tamam. Bu da oyunumuzun tablası. Bunu alt tabak olarak kullanıyoruz. Sonrasında taşları bunlara yerleştireceğiz. Taşlarını say, kaç tane siyah taşın var?
12.
12 tane siyah taşımız var, 12 tane de kırmızı taşımız var. Biz şimdi bunu dokuz taş 12 taş oyunu hem dokuz taş hem de 12 taşla oynanabiliyor. Biz şu an dokuz taş oynamak istiyoruz. O yüzden 3 tane taşımızı kenara bırakacağız.
Evet, zaten kutunun üstünde de iki oyun birden yazıyor.
Evet, iki oyun birden.
Burada
Şimdi ben 3 tane taşımı kenara koydum İremciğim. Sen de istersen ayır. 3 taşımızı kenara koyduk. Şu an benim dokuz taşım var. İrem'in de 9 taşı var.
9. Bu arada taşlar satranç taşına benziyor.
Evet, satranç taşına benziyor aynen. Şimdi arkadaşlar bu 9 taşımızla birlikte oyunu ben size hemen kısaca anlatayım. Her oyuncu birer tane taş koyuyor ve bütün taşlar, elimizdeki bütün taşlar bitene kadar taşlarımızı diziyoruz. Taşlarımızı dizerken eğer dikey ve yatay şekilde eğer 3 tane taşımız oluşursa rakibimizin bir taşını alabiliyoruz.
Böyle mi yani?
Sadece Evet, bu şekilde. Sadece çapraz bir şekilde üçlümüz olursa alamıyoruz. Onun dışında yatay ve dikey şekilde eğer 3 yaparsak, şurada, şurada eğer üçlü taşımız olursa rakip oyuncunun bir tane taşını alabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Ben başladıkça size anlatmaya devam edeyim. Rakip takımdan biz bir taş alabiliyoruz. Ancak onun üçlüsünü bozarak değil, üçlü olmayan taşlarından alıyoruz. Şimdi oyuna başladığımız zaman daha iyi anlayacaksınız oyunu. Şimdi nasıl başlayacağız?
Önce kim başlasın? Sen başla.
Önce. Tamam, hadi ben başlayayım.
Sen başla.
Ben başlıyorum, tamam. Ben koyuyorum taşımı. Sıra sende.
Hem rakibinizin üçlüsünü bozacaksınız hem de kendiniz üçlü yapmaya çalışacaksınız.
Evet.
Mesela şimdi annem burada iki taş koydu. Ben onun bir daha koyarsa üçlü yapacaktı, onu bozdum.
Evet, şimdi burada iki tane benim taşım var. Eğer ben bir tane daha taş koyabilseydim buraya, İrem'in bir tane taşını alabilecektim.
Alacak.
Ama İrem ne yaptı?
Düşündüm ve
Düşündü, taşındı ve benim üçlü yapmamı engelleyerek oraya bir siyah taşını koydu.
koydu.
Şimdi sıra bende, değil mi?
Sıra sende. Hı hı.
Şimdi şöyle yapalım. Yine engel oldu bana.
Bozdum.
Nasıl yapayım?
Bakalım ne yapacak annem. Ben her türlü bozacağım. Bozdum. Çapraz yapamıyorsun bu arada. Bazen annem unutabilir. Ben de unutabilirim yani.
<laughs>
Çapraz yapmayı unutabilir.
Çapraz yapmayacaktım.
Tamam.
Üçlü yapmaya çalışıyorum.
Tamam bir şey olmaz. Tamam, ben de yapmaya çalışıyorum bak. Hadi al taş.
Tamam, şimdi bir tane senin taşlarından birini alacağım.
Benim taşımdan bence bunu al. Ha ha, fake attım. Buraya koyayım. Alayım. Şu üçlü. O zaman bu üç taştan birini alacağım. Bunu aldım.
Tamam, ben de o zaman şuraya koyuyorum taşımı. Ben de İrem'in taşlarından birini alacağım. Çünkü şurada bir üçlü oluşturdum.
Üçlü yaptı. Ama bu iki taşından birini, çünkü benim üçlümü bozamıyor.
Evet, şurada üçlüsü var İrem'in. Ben onu bozamıyorum.
Evet.
Şu iki taşından birini alacağım. Bana yarayan bir yeri boş bırakmam gerekiyor.
Vallahi hiç yarayacak bir yer yok.
Yani şöyle
Yeah! Yaptım, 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 yaptım.
şaşırdım.
İki tane.
Tamam. Şimdi sen yaptın. Benim taşımı aldın mı?
Ben almadım. Sadece bunu alabiliyorum zaten.
Evet, sadece onu alabiliyorsun.
Şansa bak.
Tamam. Şimdi ben ne yapayım? Şöyle koyayım.
Şöyle koyayım.
Şöyle koy. Böyle koy. Öyle koy.
Tamam, şimdi elimizdeki taşlar bitti bizim. İrem de koydu elindeki taşları.
Şimdi oynatarak oynayacağız. Böyle böyle.
Evet, şimdi yer değiştireceğiz, oynatarak oynayacağız.
Burada yuvarlaklar var.
Hamle yapacağız. Ellediğimiz taşı oynatmak zorundayız.
Oynatmalıyız.
Öbür türlü kesinlikle kabul edilmiyor.
Bu arada annem de iki taş almış.
Şimdi,
Ben de iki taşını almışım annemin.
evet. Atmayacağım. Şöyle yapayım.
Düşünmem gerek. Şöyle koy. Ben üçlü yapacağım şimdi. Annem bozamayacak. Hey. Hayır bir dakika, ben senin taşını alacağım.
Nasıl üçlü yaptın? Ha, tamam. Tamam. <laughs> Ya olamaz.
Annem böyle.
<laughs> Olamaz.
Annem.
Ben şöyle yapayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Alabilirsin.
Alabilirim. Ama annem yapabilir işte.
Ben de şöyle yapayım.
Bu arada üçlüyü yaptık ya, bunu çektik diyelim ki. Sonra o karşı takım oynadı. Sonra biz geri götürdüğümüzde o da sayılıyor.
Evet.
O yüzden ben öyle yapacağım.
<laughs> İnanamıyorum.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Annem beni yenemez. Annemin 4 taşı kaldı. Al. Kaç taşın var? 4 senin. Benim de 4. Yok benim 5. Oyna anne. Yeee, üçlü yapacağım. Üçlü yapacağım.
Üçlümü bozmayacağım.
Üçlü yapacağım. Üçlü yapacağım.
Evet, şimdi gösteriyorum hemen.
Annemin 3 taşı kaldı.
Benim 3 taşım kaldı. Benim 3 taşım kaldığında ben taşlarımı istediğim yere oynatabiliyorum. Yani bir tane değil, istediğim yere götürebiliyorum taşlarımı. Şimdi sıra bende. Değil mi? Sıra bende.
Ağlamak istiyorum. Ya 3 taşı kalması hem bizim için avantaj hem de dezavantaj yani.
Evet, hadi bakalım.
Dezavantajıyla başlıyorum.
Senin 5 taşın var, benim 3 taşım var.
Sen yarım saat bunu buraya bunu buraya oynatır. Zaten bütün taşlarımı alırsın benim. Pardon. Pardon. Pardon taşlarım.
Şimdi ben yine üçlü yaptım. İrem'in taşlarından birini alacağım.
Alacak. Al bakalım. Ne yapabilirim ki yani? Ben de 3 olacağım neredeyse. Ay ben niye onu oraya çektim ya? Kafayı yemişim ben. Anne.
Şimdi ben yine üçlü oldum ve İrem'in bir taşını aldım.
Aa, ben de 3 oldum. Şimdi ben de böyle yaptım ama üçlümü bozamam. Üçlü yaptım ama üçlümü bozamam.
Artık bozabilirsin yani. O kural artık kalmıyor.
He, bozabilirim. O zaman bunu aldım ve ben kazandım. Çünkü annemin 2 taşı kaldı.
Evet, sonda kimin iki taşı kalırsa o oyunu kaybetmiş sayılıyor.
O
Benim iki taşım kaldığı için ben bu oyunu
kaybettim.
kaybettim.
Tebrik ederim.
Ben seni tebrik ederim. <laughs>
Ben de seni tebrik ederim.
Evet, güzel bir oyun. Stratejik, çok güzel. Zeka geliştirici, güzel bir oyun. Kesinlikle tavsiye ederim. Çocuklar bu dönem evdeyken bu oyunları oynasınlar. Televizyon başında, tablet başında, telefon başında vakit geçireceklerine bu oyunları oynarlarsa çok iyi olur onlar için.
Taşlarımı alabilir miyim? Evet, zaten bu oyunlar bana da eğlenceli geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuz olan Pramit oyununa başlayacağız. Bu birazcık zor bir oyun. Bakalım yapabilecek miyiz? Nasıl olacak? Çok da ayrıntılı bir şekilde de anlatılmamış açıkçası.
Anne bir dakika.
Talimatlar da çok ayrıntılı verilmemiş. Bakalım nasıl oynayacağız? Açalım İremciğim.
Dın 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 dın. İnşallah yerleştirir.
Evet. Şimdi bir önceki oyunumuzda olduğu gibi herkes birer hamle yapıyor, birer taş koyuyoruz. Şöyle dikey, yatay ve dikey şekilde eğer aynı taşlarımız oluşursa, mesela 4 tane siyah ya da 4 tane beyaz taşımız oluşursa 2 tane taşımızı geri çekebiliyoruz. Burada da taşlarımızı geri çekmemiz önemli. Yani şu önümüzdeki taş önemli. Şimdi bu piramidin amacı şu: piramit yapıldığında en üstte taşını kim koyuyorsa, piramidi oluşturan son taşı kim koyuyorsa o kazanıyor. Dolayısıyla ne kadar çok taşınız varsa elinizde sona taş koyma ihtimaliniz de o kadar artıyor. Birinci hamlemiz bu. İkinci olarak da eğer aynı taşlardan kare oluşturursak, mesela 4 tane kare şeklinde siyah ya da 4 tane kare şeklinde beyaz yapabilirsek eğer, yine iki taşımızı geri çekebiliyoruz. Şimdi başlayalım.
Başka var mı öyle?
Bir tane daha hamle var. O da az önce bahsetmiştim sana.
Eğer iki tane siyah, iki tane beyaz yaparsak etrafta başka tek başına duran bir taş varsa onu alıp üstüne piramit şeklinde yerleştirebiliyoruz. Bir de böyle bir şey var. Şimdi başlayalım. İlk koyuyorum ben.
Tamam. Bu arada dokuz taşta olduğu gibi yine arkadaşımızın dörtlü yapmasını engelleyeceğiz. Orada üçlü yapmasını, burada dörtlü yapmasını. Çapraz yapabiliyor muyuz?
Yok.
Tamam.
Yatay ya da dikey şekilde yapabiliyoruz.
He, tamam. İyi yapıyordu neredeyse. Son anda. Hadi anne. Hızlı ol biraz ya. Ben buraya koyacaktım.
Evet, ben şimdi şurada bir kare oluşturdum. Gördüğün gibi. Kareyi oluşturduğumda istediğim iki taşımı geri çekebiliyorum. Mesela hayır, kareden değil.
İstediğin mi? Ben kareden anladım.
İstediğim iki taşımı geri çekebiliyorum.
He. O zaman ben de bunu koydum.
Çektim.
Dörtlü oldu.
Evet.
Şimdi ben de mi iki taşımı alacağım?
İstediğin iki taşını geri çekebiliyorsun.
Şunu dokundum da bunu alacağım.
Fark etmez. İstediğin iki taşını geri çekebiliyorsun.
Tamam. Çek. Bu böyle oyun uzar gibi oluyor aslında çekince.
Yani. Şimdi ben şöyle koydum. Şimdi burada da ben dörtlü bir taş oluşturdum.
Kare.
İstediğim iki taşımı geri çekebilirim. Şunları geri alayım.
Ay keşke yapmasaydım.
<laughs>
Acaba anladı mı ne yapacağım ya? Aa, ben de kare oluşturdum.
Tamam.
Ne yapacağım şimdi? İstediğim iki taşımı mı çekeceğim?
Evet, istediğin iki taşını geri çekeceksin.
Çektim. Çok eğlenceli bir oyunmuş bu da.
Tamam, şimdi şöyle koyuyorum. Hiç vazgeçmiyorsun gerçekten yani.
Niye geçeyim ki? Peki böyle oldu.
Nasıl oldu?
Çaprazlamasına iki tane oldu. O sayılıyor mu?
Yok, olmuyor.
Ha, keşke olsaymış.
Şimdi
Sen ikimizin de şu an bir karesi gözüküyor. Çünkü sen birkaç tane yaptın ama aldığın için
evet. Şimdi büyük ihtimalle şöyle yapabiliyoruz. Şuraya bir tane. Evet, devam et sen.
yaptık onu.
Hı hı.
Evet, ben yine burada bir dörtlü oluşturdum.
Aa, evet.
Dörtlü oluşturduğum için iki tane taşımı yine geri çekiyorum.
Tamam, şimdi bu oldu.
Evet, dörtlü oldu.
Bu taşı alıp buraya koy.
Evet. Koy.
Koydum.
Şimdi
Ya. Ama sen demiştin ki tek olan demiştin. Tek başına duran.
tamam, yani ne tarafta olursa fark etmez.
Ha, tamam.
Şimdi artık tek başına olma şansı yok çünkü çok fazla taşımızı koyduk zaten.
Evet.
Şimdi ben buraya yine dörtlü yaptım şurada. İki tane taşımı geri çekeceğim.
Hı.
Kendi taşlarımı <laughs> geri çekeceğim tabii ki.
Benimkileri de <laughs> 9 taşı kaldı annemin kafası.
Evet.
Benimkileri alayım. Şimdi ben kare yaptım burada. Şimdi istediğim iki taşımı alıyorum.
Evet, iki tane taşını geri çekebiliyorsun.
Aldım.
Şimdi
Bu oyun biraz yükselmeyecek bence.
<laughs> şuraya koydum.
Bu piramit asla yükselemez.
Şuraya koydum. Şuraya koydum. Bir saniye bekle.
Ne yapacaksın?
En son ben mi koydum taş, sen mi?
Ben. Şimdi ben koydum sırasında. Benim 4 taşım annem kazanacak. Benim niye 4 taşım kaldı?
Bilmiyorum, ben daha çok geri çektim çünkü.
Benim elimde de bir tane.
Şimdi şöyle yapabiliyoruz. Farklı taşlar olduğunda şunu alıp şöyle koyabiliyoruz. Evet.
Ben buraya koymak zorundayım. Evet.
Bir üst kata o şekilde çıkamıyorsun.
Tamam. Ben oynamış oldum.
Şimdi burada da yine bir dörtlü oluştu.
Sen koy.
Farklı farklı dörtlü oluştu.
Sen.
Şimdi herhangi bir yerden taş alamayacağım için sıra kimde?
Yo, alabilirsin. Sen de. Onu koy.
Ben koydum ya taş. Şimdi sen bunun üstüne koyacaksın.
Tamam. Üstüne. Burada da sen koyacaktın ama.
Nasıl ben koyacaktım?
Sen koyacaktın. Ben oynadım. Sonra senin koy.
Ama burada o zaman hala boşluk vardı. Şu an hiçbir boşluk yok. Anladın mı?
Ben kaybettim zaten.
Evet ve piramidi ben <laughs> oluşturdum. Artık ne kadarı doğru oynadık, ne kadarı yanlış oynadık bilmiyorum ama bir piramit oyunu oynadık ve bu piramit oyununu ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Güzel iki tane oyun oynadık İrem'le birlikte. İrem zaten zeka oyunlarını çok seviyor. Sürekli de oynamak istiyor ve fark ettiyseniz bu zeka oyunları konusunda da çok iyi. Çok iyi strateji yapabiliyor, çok güzel oynayabiliyor. Daha sonra yine bu zeka oyunlarıyla ilgili videolar çekmeyi düşünüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Yeni videomuza kadar görüşürüz arkadaşlar.